Sevgili oğlaklar, yükseleni ve ay burcu oğlak olanlar. Evet, bu hafta çok fazla gezegenin birbiriyle yaptığı kombinasyonlar var. Tabii ki bu tutulmanın bizim üzerimizdeki etkileri var. Neler olduğunu genel anlatımda anlattım. O videoya bir kere dönüp izlerseniz, dinlerseniz çok daha iyi anlarsınız. Şimdi sevgili oğlaklar, bu tutulmayı siz 12. evinizde yaşıyorsunuz. Yani bilinçaltınızda olup bitenlerle ilgili bir farkındalık yaşayabilirsiniz. Belki de bilmiyorum, bugüne kadar hiç ilgilenmediğiniz şekilde düşünce yapınızla, genel sağlık durumunuzla, kıyıda köşede gizli kalmış olan konularınızı düzeltme ile vakit geçirmelisiniz. Tabii bu arada Venüs 6. evinizde olması ve tabii ki retroda olması da sizin iş konularınız, ne bileyim iş arkadaşlarınız, günlük hayatınızın içerisindeki o koşturmalarınız ya da sıkıntılarla alakalı durumlarınız varsa işte bunları düzeltmeniz gerektiği konusunda size aslında bir vurgu yapıyor. Şu anda kendi hayatınızla ilgili sıkıntılarınızı çözmek zorunda olduğunuz bir dönem, belki sorunlarınız, kendinizle ilgili yaptığınız bazı durumlarda, atılımlarda gecikmeler var ki var gibi duruyor ve bu durum bir müddet daha böyle devam edecek aslında. Belki de kendinizle ilgili bazı sorunları çözümleyebilirsiniz. Ama bu dönem o eski sorunlarınız tekrar karşınıza getirebilir. O yüzden karşınıza eski sorunlarınız geldiğinde ben bunların üstesinden nasıl gelebilirim ve bunları nasıl dönüştürebilirim diye kendinize sorular sorun. Neden bunlar tekrar benim karşıma geliyor? Bu soracağınız en büyük hatalı soru olacaktır. <laughs> Sizi seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.